Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Feyzullah Valiyev. Bugün ne yapacağız? Bugün yıllardır spor salonunda, sosyal medyada, hatta arkadaş muhabbetlerinde sağda solda dolaşan en büyük fitness mitlerini çürüteceğiz. Ya kasa dönüşür mü? Karın kası mekik çekerek çıkar mı? Aç karnına kardiyo yaparsam şöyle olur, böyle olur, daha fazla yağ yakarım, yok bilmem uzaya uçarım. Bunları teker teker bilimsel olarak çözeceğiz arkadaşlar. Hazırsanız efsanelere bay bay diyelim ve videomuza başlayalım. Şimdi birincisi, yağlar kasa dönüşür mü? Bu cümleyi eminim duymayan kalmamıştır arkadaşlar. Ama ne yazık ki bu tamamen yanlış. Yağ hücreleri enerji depolar, kas hücreleri ise hareket etmenizi sağlar. Yani birini diğerine çevirmek imkansızdır arkadaşlar. Peki neden bu kadar karıştırılıyor? E çünkü antrenman yapmaya başladığınızda aynı anda iki şey olur. Birincisi yağ oranınız azalır. İkincisi kas kütleniz artar. Vücut şekli değişir ve sanki yağ kasa dönüşmüş gibi bir illüzyon ortaya çıkar. Ama aslında biri kaybolur, diğeri gelişir. Yani kısacası yağ kas olmaz, kas da yağ dönüşmez. Ama çalışırsan kas yaparken yağ yakarsın. Alın size sihir. Bu kadar basit. İkincisi, kadınlar ağırlık kaldırırsa erkek gibi olur mu? Bir şey söyleyeyim mi? Bu efsane yüzünden birçok kadın yıllarca ağırlıktan, spor salonlarından uzak durdu. Maalesef. Ama gelin görün ki bu da bir şehir efsanesidir. Kadınlarda testosteron hormonu erkeklere göre ortalama on ila yirmi kat daha düşüktür. Yani aynı ağırlığı kaldırsa bile erkek vücudundaki kadar kas hacmi kazanması mümkün değildir. Ağırlık kaldırmak kadın vücudunu kaslı erkek gibi yapmaz. Tam tersine kasları sıkılaştırır, metabolizmayı hızlandırır, vücudunu şekillendirir ve postürünü düzeltir. Yani sonuç daha fit, daha güçlü ve daha sağlıklı bir sen. Unutmayın hanımefendiler, ağırlıklar sizin düşmanınız değil, en iyi dostunuzdur. Hatta bunu da altını çizeyim. Bir efsane daha, aç karnına kardiyo yaparsan yağ yakılır. <laughs> Yakılır. Şimdi bu konu biraz tartışmalı ama bir bakalım bilim bize ne diyor bu konuda. Aç karnına yapılan kardiyo evet kısa vadede yağ kullanımını biraz arttırabilir. Ama aynı zamanda kas kaybı riskini de yükseltir. Vücudunda kullanabileceğin enerji kalmadığında yakıt olarak kas dokularında kullanmaya başlarsın, haberin olsun. Üstelik performansın düşer. Daha kısa süre dayanırsın. Daha az kalori yakarsın. Yani uzun vadede aslında Kaybın büyük olur, haberin olsun. Bu durumda ne yapılmalı? Kardiyodan önce küçük bir öğün, mesela bir muz ya da bir yulaf, eğer sadece kardiyo yapacaksınız. Benim tavsiyem, eğer yağ yakmaya yönelik kardiyo yapacaksanız ağırlık egzersizinden sonra otuz ila kırk dakika arasında eğimli bir şekilde hızlı yürüyüş olarak kardiyonuzu yaparsanız çok daha faydalı olur. Ama dediğim gibi o gün sadece kardiyo yapacaksanız aç karnına yapmanıza gerek yok. Küçük bir muz ya da işte birazcık yulaf yiyebilirsiniz. Hem enerji sağlarsın hem de yağ yakımı sürecini daha verimli hale getirirsin. Sonuç tok değil ama dengeli bir şekilde kardiyo yapmak en mantıklısı olur. Evet, bölgesel yağ kaybı diye bir şey var mı? Yani mekik çekersem göbeğim erir mi? İşte triceps çalışırsam buradaki yağlar erir mi? Vesaire vesaire. Çok duymuşsunuzdur. Özellikle işte halk arasında sağda solda işte mekik çekersen basit yani. Mekik çek, karın kasların çıksın, yağlar erisin göbekteki. Bu maalesef öyle değildir arkadaşlar. Vücut yağları bölgesel olarak değil genel olarak yakar. Yani sadece karın hareketiyle göbek yağlarından kurtulamazsınız. Kol hareketleriyle işte kol dediğim gibi kol yağlarından kurtulamazsınız. Bu genetik bir durumdur. Bazılarının e, kimisinin önce yüzünde depolanır. Zayıflarken yine aynı şekilde önce yüzü zayıflar. E, kimisi yağ beline depolar. Aynı şekilde zayıflarken belinden gider. Şunu da duymuşsunuzdur. İşte ya zayıflıyorum zayıflıyorum ama hep yüzüm gidiyor, işte göbeğime bir şey olmuyor. Bu genetik meselesi işte. O yüzden ne yapmanız lazım? Ee, total yağ seviyesini, yani sadece tüm vücut antrenmanlara odaklanıp ve doğru beslenmeyi ihmal etmeden genel yağ seviyenizi düşürmeniz gerekiyor. Total yağ seviyenizi düşürürseniz, birazcık da sabrederseniz sonuca ulaşırsınız. Unutmayın, sihirli bir hareket yoktur. Asıl sihir sabır ve disiplindedir arkadaşlar. Ve tabii ki de doğru planlamada. Evet, gel gelelim akşam altıdan sonra yemek yersen kilo alır mısın? Bu da çok duyduğumuz bir efsane arkadaşlar. altıdan sonra yemek kilo yapar mı? Ee, gerçekte önemli olan ne zaman yediğiniz değil, ne kadar yediğinizdir. Kalori açığı yaratıyorsanız gece dokuzda on ikide bile yesen kilo almazsın. Ama kalori fazlasındaysan sabah bile yesen alırsın. Vücut saatle değil enerji dengesiyle çalışır. Tabii geç saatte ağır yağlı yemekler sindirimi zorlaştırdığı için e, uykudan hemen önce yemek önerilmez. Ama sırf saat altıda altıyı geçti diye aç kalmakta yani öyle bir kural yok arkadaşlar. Özetle e, kalori dengesi önemlidir. Ne zaman yediğiniz önemli değildir. Bu da başka bir mit, başka bir Antrenmandan sonra otuz dakika içinde protein almazsan kasların, kasların yanar mahvolur. Bunu duymuşsunuzdur. Gerçek şu ki arkadaşlar, bu abartı. Kas gelişimi gün boyu aldığı toplam protein miktarına bağlıdır. Yani antrenman sonrası protein almak faydalı ama o otuz dakikalık sihirli bir pencere yok. O bir efsane. Yani eve gidip normal bir öğün yemekle de aynı etkiyi alabilirsin. Yani önemli olan şudur arkadaşlar. Günlük yeteri kadar protein almak, kaliteli uyumak ve düzenli antrenman yapmak. Sihirli tozlar değil. Disiplin, süreklilik seni geliştirir. Evet. Bugün bir altı madde inceleyelim dedik. altı tane fitness mitini çürüttük. Artık kimin ne dediğine bakmayın arkadaşlar. Bilim ne diyor ona bakın. Eğer bu tarz bilgilendirici videoların gelmesinin devamını istiyorsanız videoyu beğenin. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve yorumlara da duyduğunuz en saçma fitness mitini yazmayı da ihmal etmeyin arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet.